Merhaba arkadaşlar, selamlar herkese. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün mavi sektör geldi arkadaşlar. Yeşil itemler tamamen çöp oldu. Mavi item geliştirmeye başlayacağız. Şimdi hep beraber astral ada yapacağız. İtem dropları ne durumda ona bakarız. Ayrıca adanın zorluğunu test etmiş oluruz. Büyük ihtimal adanın zorluk derecesi zaten yüksek olacaktır. Bu arada arkadaşlar videomuzda çekiliş var. Bir arkadaşımız sponsor olmak istedi. Bu çekilişimizde Yıldırım'ın öfke renk düzenini vereceğiz. Katılım şartlarımız yine aynı. Abone olup beğeni atıyorsunuz. Videonun altına katıldım yazıp oyun isminizi yazıyorsunuz. Bu kadar. İtemin değeri iki buçuk üç buçuk milyon gold arası. İster bunu kullanın, isterseniz satın. O sizin bileceğiniz iş. Hadi şimdiden herkese iyi seyirler.